Meme protezi kullandığımız hastalarda protezi biz birkaç tane farklı yerden yerleştirebiliriz. Sadece meme büyütme amaçlı bir ameliyat yapıyor isek çoğu zaman %95 oranında meme altı oluğundan bunu yaparız. Eğer areola dediğimiz meme başının çevresindeki kahverengi yere bir müdahale yapacaksak, örneğin çapını küçültme veya eğer bu bölgede bir fıtıklaşma varsa fıtıklaşmayı giderme gibi bir ameliyat yapacak olursak, bazen areolanın zaten bu bölgeyi küçülteceğimiz ve bir iz bırakacağımız için areolanın çevresinden girerek de implantı koyabiliriz. Çok daha az oranda koltuk altından veya göbek deliğinden birazcık daha endoskopik gibi yöntemlerle de protez yerleştirilmesi yapılabilir. Ama çoğu vakada lenfatik drenaj meme hastaları için önemli olduğu için koltuk altına tercih etmiyoruz. Göbek deliğinden de bazı limitasyonları, sınırlamaları olduğu için tercih etmiyoruz. Bir de meme büyütme dikleştirme hasta grubumuz var. Bu hastalarda zaten deride bir gevşeklik olduğu için deriye yönelik bir küçültme de implantı koyduktan sonra yapacağımız için bazen areolanın saat 6 hizasından meme altı oluğuna doğru zaten meme derisini de almamız gerektiği için dik bir iz bırakacak oluyoruz. İşte bu izden de bazen implantı yerleştirmek mümkün olabiliyor.